Ama şimdi kocalar ne yapıyor? Modern kocalar çalışmak zorundasın. Bu, bu ailenin yükü sadece bana mı ya? Sen de çalışacaksın diyor. Karısını çalışmaya zorluyor. İslamiyet'te eve bakma yükümlülüğü, evin bütün ihtiyaçlarını giderme yükümlülüğü erkeğin sırtına verilmiştir. Allah erkekleri hanımları üzerine yönetici ve koruyucu olarak tayin etmiştir. Ayettir. Yönetici ve koruyucu. Koruyucu ne demek? Bütün ihtiyaçlarını onun ve çocuklarının bütün ihtiyaçlarını sen karşılayacaksın. Dışarıda çalışmaya ihtiyacı olmayacak, kimseden bir şey istemeye ihtiyacı olmayacak. Allah bu yükü bizim sırtımıza vermiştir. Ama erkekler ne yapıyor şimdi? Ya işte evi yaparken, yuvayı kurarken borç altına girdim, sen de bana yardımcı ol. Sen de bir işe gir diyor. Kadını çalışmaya zorluyor. İngiliz bilim adamları araştırma yapmışlar. Bakmışlar ki çalışmak zorunda olan kadınlar, çalışan kadınlar psikolojik olarak ve fiziki olarak erkeklerden çok daha erken yaşlanıyor. O baskıyı, o dışarının baskısını kaldıramıyor. Erkeklerden çok daha kolay bir şekilde psikolojileri arızalanıyor. Fiziki güzellikleri daha kolay bir şekilde yıpranıyor. İslam, fıtrat İslam diyor. Muhammed Aleyhisselam ne söyledi? Hazreti Ali Efendimizle Fatıma'yı evlendirirken. Allah onlardan razı olsun. Ya Ali, ya Ali. Evrensel bir kaide. Evin bütün dış işleri sana aittir. Evin bakımı, evin gelirleri, evin giderleri, bunların tamamını sen halledeceksin. Dış işler sana aittir. Ya Fatıma, evin bütün iç, iç işleri sana aittir. Temizliği, düzenlemesi, bakımı, çocuklara bakmak, bunların tamamı sana aittir. Bu İslam'ın prensibidir. Fıtrat İslam diyor.